Nereye gidiyorsun peki?
Beni kimsenin bulamayacağı bir yere gideceğim oğlum.
Tamam da nereye mesela?
Bilmem. Senin aklına bir yer geliyor mu?
Meksika. Filmlerde hep Meksika'ya kaçarlar.
Oğlum onlar suçlu olduğu için oraya gidiyorlar. Hem orası ta nerede biliyor musun? Çok uzak. Hı. Ben benim paramla en fazla Yozgat'a falan gidebilirim herhalde.
Peki bir daha nasıl görüşeceğiz? Ben ne olacağım?
Ararım seni. Kart atarım. Mektup yazarım.
Ya baba, bu devirde mektup mu kaldı?
Hakikaten ha, doğru diyorsun. Varsa yoksa SMS, e-mail. Mektuplar güzeldi ama ya. Böyle ne bileyim. Bir sahiciydi yani. Mektuplar güzeldi.
Ya tamam, tamam da sen şimdi beni bırakıp gidiyor musun? Ama ben seni çok özlerim.
Lan serseri. Ben seni hiç bırakıp gider miyim ulan hiç ya? <clears throat>
Gitmezsin değil mi?
Gitmem tabii oğlum, o ne demek ya? Oğlum biz seninle kuru fasulye pilav gibiyiz.
Ha, Ayşegül abla da var.
Kuru fasulye, pilav, cacık.
Yalnız ben çocuk olmam ha.
Oh, onu da bize ittir Sinan Efendi. Şş, bana bak. Yarın okul var değil mi?
Hı?
Hı. Hani senle bir gün Ayşegül ablanla böyle bir ayrılık oyunu oynamıştık.
Hı hı.
Hı. Anladın mı?
Evet.
Dedene sakın bir şey çaktırma, tamam mı?
Tamam.
Üzgün surat yap bakayım. Biraz daha yap. Çok güzel. Tamam. Hadi görüşürüz oğlum.
Görüşürüz baba. Ya baba. Baba, güvenlik almazsa arkadan bir giriş biliyorum.
Tamam oğlum. Yine kavuşacağız, merak etme.
Gel, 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 gel.
Ya oğlum gören de tıp okuyorsun sanır bu kadar.
İyisin.
Kaçtın mı yine?
Şartlı tahliye.
Bilmiyorlar burada olduğunu.
Bilseler de bilmeseler de umurumda değil.
Biz de ödevimizi içeride yapalım he?
Albayım siz rahatsız olmayın ya, biz çıkarız şimdi.
Ay yok yok. Albayım ben de bu dolmaları sizde ısıtabilirim değil mi?
Tabii canım, niye olmasın tabii.
Hadi. Kapıyı da kapat albayım. Ha.
Ne yapacaksın şimdi?
Duydun işte. Gideceğim. Ne yapacağım?
Ne saçmalıyorsun ya? Ne gitmesi, Sinan ne olacak?
Onu da alacağım.
Ha. Ya ben?
Gel desem gelemezsin ki.
Kal desen de kalmam zaten. Babamın birlikte gittiğimizi bilmemesi lazım.
Evet. Yarın seni alırız okuldan. Ondan sonra da düşeriz yollara.
Nereye gideceğiz?
Nereye gittiğimizin bir önemi yok bence. Seninle gidiyorum ya. Önemli olan o.